Günümüzde yaşayan eski Türk inançları. Eski Türklerin şamanizm, tengrizm ve animistik inançlarından izler. Günümüz Türk toplumlarında, özellikle kırsal bölgelerde hala gözlemlenebilir. Bu inançların bir kısmı İslam'la da harmanlanarak kültürel geleneklere dönüşmüştür. Üç harfli tabiri, cinlerin adını anmaktan kaçınmak. Eski Türkler, kötü ruhların adını anmanın onları çağıracağına inanırdı. Bu inanış, bugün hala cin yerine üç harfliler gibi dolaylı ifadeler kullanılarak devam eder. Gidenin ardından su dökme. Bu gelenek, yola çıkan kişinin selametle dönmesi için su gibi akıp gelmesini diler. Su, eski Türk inancında hayatın ve dönüşün sembolüdür. Ağaç dibine işemenin uğursuzluğu, ağaçların ruhu olduğuna inanılır. Özellikle ulu ağaçlar kutsaldır. Onlara zarar vermek hastalık ya da uğursuzluk getirebilir. Bu, doğa ruhlarına saygı anlayışının devamıdır. Ölenin kırkının çıkması, eski Türklerde ruhun bedeni tam olarak terk etmesi kırk gün sürerdi. Bu inanç, günümüzde de ölenin ardından yapılan yedisi ve kırkı gibi törenlerle yaşar. Mezar taşı ve türbe geleneği. Türkler İslam öncesinde de ölülerine kurgan mezar tepesi yapar. Mezarlarını kutsal sayardı. Bu gelenek İslamiyet'e geçtikten sonra türbe ve mezar taşı kültü olarak devam etti. Arap toplumlarında genelde mezar işaretsizken, Türk İslam dünyasında mezarlıklar özenle korunur. Al karısından korunma, al basması korkusu, doğum yapan kadınları hedef alan kötü ruhlara karşı korunma inancına dayanır. Bu nedenle yeni doğum yapan kadının yanına demir, iğne, makas gibi metal eşyalar konulur. Bu gelenek şamanist koruma ritüellerinden izler taşır. Mezarın ayak ucuna suluk koymak. Mezar başına su bırakmak, hem ölenin ruhunun susuz kalmaması hem de kuşların ve hayvanların içmesiyle ölenin sevap kazanması amacıyla yapılır. Bu, öte dünyayla bağın kesilmediği inancının yansımasıdır. Kurt yerine canavar demek. Kurt, eski Türk mitolojisinde kutsal bir hayvan olmasına rağmen aynı zamanda korkulan bir varlıktır. Adını anmanın onu çağıracağı düşüncesiyle ismi dolaylı yollarla, örneğin canavar ifade edilir. Bu inanç ve uygulamalar, Türklerin binlerce yıl süren inanç sistemlerinin günümüzde kültürel kodlar olarak hala etkili olduğunu gösteriyor. Dini değişse de inançlar, gelenek formuna bürünerek yaşamaya devam ediyor.